Ankara polisine bir ihbar geldi ve polis Keçiören'deki bir apartmanın otoparkına baskın yaptı. Karşılaştıkları manzara çok tuhaftı gerçekten. Çünkü apartmanın otoparkı bir köpek üretim çiftliğine dönüştürülmüştü. Üstelik o vicdansızlar havlayıp da onları ele vermesin diye köpeklerin ses tellerini de kesmişti. Onlarca hayvanın.
Bunu kim şikayet ettiyse, emziriyorsa sütü ağzında boğulsun. Ciğerine ateş düşsün.
Kaçak üretim yaptılar.
Vallahi şaşırdık ki hem de nasıl şaşırdık.
Havladıklarında fark edilmesin diye köpeklerin ses tellerini kestiler.
Köpeklerimizin birçoğunun da gerçekten ses telleri alınmış apartmanda ses çıkmasın diye.
Buradaki gülgülistanlık besleyen hayvandan ne istiyorsunuz?
Ya çıkar mısınız? Sizin olduğunuzu iddia ediliyor, doğru mudur? Siz mi bakıyorsunuz hayvanlara? Hanımefendi, siz mi bakıyorsunuz?
Polis Keçiören'de bir apartmanın otoparkında kaçak hayvan üretildiği ihbarıyla harekete geçti.
Deponun her odası adeta bir üretim çiftliği haline dönüştürülmüş durumda ve her yerde cins köpeklerle birlikte yavruları da bulunuyor. Ancak burada ağır bir koku var. Şöyle etrafta cins köpekleri gösterelim. 6 tane yavru var burada ve hepsi de ayrı yerlere kapatılmış durumda. Hatta bazı yerlerde ölü köpekler de var. İşte burada bir tatlı köpek var. Yanında da maalesef ölü yavrusu bulunuyor.
Bu köpekler gördüğünüz gibi ağaçta falan yetişmiyorlar. Çoğu aç, çoğu perişan halde.
Burası da bir diğer üretim odası. Burada aynı cins köpekler aynı kafeslere konulmuş durumda ve burada üretim haline getirilmesi planlanmış. Hatta perişan durumları da hallerinden rahat bir şekilde okunuyor. Öyle ki köpekler havlamaması için ses telleri dahi kesilmiş.
Ses telleri kesilmiş. Fakültede bunun raporları alınacak.
Şu an kucağımda terrier cinsi bir köpek var ve korkudan nasıl titrediğini anlatamam size. Sizin miydi hanımefendi hayvanlar?
Her bir yavru en az 5 bin 10 bin liradan gidiyor.
Komşular da zaten hep rahatsız burada.
64 hayvan buradan kurtarıldı. Şimdi koruma altına alındı. Önce sağlık kontrolünden geçirilecekler, ardından da güvenli bir yere götürülecekler.
Polis bir kişi hakkında 12.308 lira cezai işlem uyguladı.
Merdiven altı üretimlerden köpek satın almayın. Bu köpekler siz aldığınız için perişanlar.